Türkiye'nin 490 ton altını var. Ancak bu altının sadece 40 tonu Türkiye'de. Geri kalan 450 tonu İngiltere Merkez Bankası'nda saklanıyor. Yeni Mesaj yazarı Yusuf Karaca resmini görebiliriz. Bu bilginin bizzat Maliyet Bakanı Mehmet Şimşek tarafından geçen yıl açıklandığını, ancak bu konuşmanın insanların dikkatinden kaçtığını söyledi. Ülkeler Dünya Savaşı öncesinde mutlaka altına sarılırlar. Çünkü vatan bile o altınlarla korunur. Ancak bizimkiler İngiltere hazinesinde dedi.
İngiliz derin devleti dünyayı idare ediyor şu an. Türkiye de pençesini attı. Bütün millet olarak deccaliyete karşı tavır almamız gerekiyor. Gece gündüz uyaracağız, hatırlatacağız. Süratle önlem almamız gerekiyor, seferberlik tarzında. İngilizlerin devletine karşı bütün İslam aleminin birleşip Deccal'i yerle bir etmesi gerekiyor. Öbür türlü Deccal dünyayı mahvedecek, söyleyeyim. Mesela Çin, Rusya, Venezuela ve Orta Asya Cumhuriyetleri bu kasalarda altın saklamıyorlar. Bunlar İngilizlerin devletine karşı olan ülkeler. Karşı ama yani farkına varmadan karşı olanlar. Yani daha yeni uyandılar olaya onlar da. Yani halklar yeni uyandı. Devletlerin mühim kademelindekiler biliyorlardı ama halkları daha yeni uyandı. Bu kasalarda bugün 72 ülkeye ait toplam 250 milyar dolarlık altın var. <laughs> Altın fiyatlarını 200 yıldır Londra belirliyor. <laughs> Yani dünyayı idare ettiğini her yerden anlıyoruz. İngilizlerin devletinin nerelere kadar uzandığını da görüyoruz. İnsanlar altın alıp satsa bu altın depolardan hiç çıkmıyor. Sadece külçe numaraları satılıyor. Altın hiç kıpırdamıyor. Yani insanlar altını alıp götürüp koyup satmıyor. Sadece numaralarını veriyorlar. Bu satıl deniyor, satıl deniyor. Altın sürekli İngiliz bankalarında duruyor.
Resimleri var kraliçeyle.
Her yer altın dolu. Bu altınları Hazreti Süleyman Mescidi'nin yapımında kullanacağız.
İnşallah.
Biriktirsinler biriktirebildikleri kadar.
İnşallah.
İşgal ettikleri ülkelerin altınlarını da toplayıp götürüyorlar. Kaddafi'nin de altınlarını kamyonlara yükleyip götürdüler. Saddam'ın altınlarını da alıp götürdüler. Dünyada bunun farkında değil. İngilizlerin devleti diyor, yok ya diyor, sen ya, ne anlatıyorsun falan. Ya benim anlattıklarım gerçek, uyanın, doğru. Deccal bu, deccaliyet.